Ah be öksüz Elvan. Koca Bodrum'da bir sen yalnızsın yalım. Bir senin elinden tutacak kimsen yok. Aman Elvan. Dramaya bağlama. Ne olacak? Sancar abi var. Melek var çok şükür. Allah'ın sana verdiği güzelliklerle yetinmeyi bileceksin. İsyan etmeyeceksin. Hoş. Dudağım da şimdiden salınıyor. Yarın bir gün nikah kıyıldığında ne olacak? Sen o zaman nasıl kalacaksın o konakta acaba Elvan? He? Nasıl kalacaksın? Eski kocan tutup da getirmeyecek mi yeni güzel karısını abisinin anasının evine? Getirecek. Sen o zaman ne edeceksin? Ah salak Elvan, ah salak Elvan. Siz benimle mi eğleniyorsunuz?
Sen deli misin? Ne diye kendi kendine vuruyorsun?
Doğru diyorsun. Niye kendi kendime vuruyorum acaba ben? Hadi kaybol. Hadi bir cesaret Elvan.
Merhaba.
Buyur. Tanışıyoruz mu?
Yo, tanışmıyoruz, tanışabiliriz. Bora ben.
İyi. Öyle adın gibi birdenbire geliverdin.
E, iyi şeyler birdenbire olur. Oğuz Atay. Okumuşsundur belki. Okudun mu?
Okumadım. Benim öyle pek kitap dergi okumaya vaktim yok da. Sen benden ne istiyorsun?
Yardımcı olmak. Dükkana bakıyorsun. Dükkanın anahtarı bende. Hala bana bıraktı.
He kız onu başımdan deyiversen ya benim de aklım karıştı. Seni şey zannettim ya.
Ne zannetti?
Şey işte ben öyle.
Ya asılıyorum. Asılıyorum sandım.
Oha ama. Sen böyle pat pat mısındır?
Kimselerin vakti yok durup da şöyle ince şeyleri anlamaya.
Ne diyorsun be?
Ben demiyorum, Gülten Akın. Onu da mı okumadın?
Yok onu da okuma. Tövbe yarabbim. Kardeş, sen şu yazarları, şairleri aramızdan bir çekiversen.
<laughs>
Buranın kirası ne? Bu Ali Bey miydi?
Ha?
O kontratı ne zaman yaparmış? Sen onun akrabası mısın? Ne işleniyor burada? Bana onları deyiver.
Ya sen ne matrak kızsın ya. Tamam sen bir bak dükkana. Beğenirsen ondan sonra Ali abiyle konuştururum ben seni. Gel. Ee, ben Bora. Senin isim neydi?
Elvan.
Elvan. Elvan buyur.
Elvan Hanım.
Elvan Hanım buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.